O günden aklında nasıl bir fotoğraf var kaybettiğin günden annenle ilgili?
Yere diz çöküp ağlıyorum. Ee, o gün otuz üçüncü gündü. Ee, artık annemin böbrekleri durmuştu. Ee, kalbi parçalanmıştı, ciğerleri parçalanmıştı. Diyalize bağlanmıştı. Ve e, safra kesesi alınmıştı. Yani çok büyük bir deforme vardı. Bilinci büyük oranda yerinde değildi. E, mamayla besleniyordu ve nefes alamıyordu. Birçok cihaza bağlıydı. E, biz onu sık sık göremiyorduk. O son gün bana e, sorduğunuz fotoğraf karesinde size şunu söyleyebilirim. Doktor seslendi. E, Yadigar Başaran Batu'nun yakınları dedi. Biz hemen koştuk da ben sanırım ben koştum o an. E, ve sandım ki hani bir şey söyleyecek, yani iyi bir haber verecek. Anneni hemen ameliyat etmemiz lazım dedi. Çünkü iki saat sonra kaybedeceğiz. Hani çok vaktimiz kalmadı. Ameliyat edersek de kaybedeceğiz ama belki bir yüzde on, yüzde beş kurtarabiliriz. Hemen yani hemen ameliyata alın dedim. Ve kan grubuna özel bir kan arayışına girdik. Biz o kanı bulamadan ikinci bir sesleniş oldu. Bu sefer o seslenişe abim gitti ve çıktığında öldü dedi bana. Orada ben diz çöktüm hastanede ve ağlamaya başladım. Feryat figan, e, bir sinir krizi geçirdim. E, ilk aklıma gelen, o, ben hala belki de o yerden kalkamadım. Çünkü ilk aklıma gelen o yerdeki diz çöküş, hala belki de yerde diz çöküyorum.
Yaşadıkça, yüzleştikçe, yası bastırmadıkça o yerden ayağa kalkabiliyoruz hayatta. Ee, çünkü sen diyorsun ki ben, ben kahramanımı kaybettim. Neydi onun senin hayatındaki kahramanlığı?
O benim en iyi arkadaşımdı. Bizim aramızdaki bağ ben doğduğumdan beri çok kuvvetliydi. Yani e, evet, anne kız arasındaki ilişki hep çok kuvvetlidir ama e, sanki benim annemle olan ilişkim dünyadaki en güçlü ilişkiydi benim için. Yani onun öleceği, benim bu şekilde hayatta kalacağım e, bir gün bana söyleseler, yok ben dayanamam ölürdüm derdim.